Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Çin'e gideceğimi hepiniz biliyordunuz ama size detaylı bir açıklama yapacağım. Honor of Kings oyununun arkadaşlar efsanevi global bir turnuvası var ve bu turnuvada FUT Espor olarak yer alıyoruz arkadaşlar. FUT Espor'a da büyük bir kalp bırakıyorum. Başarılar. Ayrıca arkadaşlar bu turnuva çok uzun sürecek ve ben orada gerçekten uzun bir süre kalacağım. Yani ortalama 15 ila 20 gün boyunca kalacağım. Olabildiğince FUT Espor'u en zirveye taşıyacağız arkadaşlar. Global tarafta Honor of Kings'te FUT Espor yargısı geliyor arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Aşırı derecede de mutluyum. Çin'e gidiyorum ve Çin'e gitmek için son bir adım kaldı. Buradan uçuş yapacağım. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Like'larınızı bekliyorum. Abone olun like'a, bir de kanala abone değilseniz abone olun. Yani çok tedirginim birazcık da 12 saat uçacağım için psikolojim bozuldu. O yüzden benim yanıma Çin'den, Şangay'dan profesör doktormuş orada. Psikiyatri bilmem ne uzmanı, 7. doçent falan böyle attılar biraz. Belki beni kandırmış olabilirler, bilmiyorum. Burada Chinoko Mourinho mu öyle bir isim var. Ben buna Yiğit verdim. İsmi Yiğit oldu bunun. Yanımda Yiğit var. Selamun aleyküm Yiğit.
Miyayo, arigato kudasai.
Miyayo. Arkadaşlar uçağa bindik. Bir tane battaniye verdiler soğuk olmasın diye. Artı bir tane de kulaklık verdiler pembe. Uzun bir yolculuk olacak. İnince görüşürüz. Arkadaşlar uçaktan iniş yapıldı. Nerede lan bu uçak? Şu uçakla geldik. Yani cam kenarında oturmadığım için bir şey çekemedim. Zaten hep okyanusun üzerinden geçiyordu. Absürt bir şey görmedim. Hep okyanus vardı. Hep okyanus vardı. Yemekleri güzeldi. İki öğün verdiler zaten. Çok güzeldi. Küçük bir el çantası var. İnsanlar onu çok geç fark etti. Hani dedim ya, herkes ayakkabısını çıkardı, çorapla falan uzatıyordu. Küçük bir el çantasının içerisinde diş fırçası, diş macunu, terlik, çorap falan vardı. Yani çok kullanan <laughs> olmadı ama yapacak bir şey yok. Şimdi insanlar gidiyor zaten. Bakalım bizi neler bekliyor. Göreceğiz. Jingan Tapınağı'ndayız arkadaşlar. Burası onlar için çok değerli. Hatta burada daha öncesinde yerleşim yokken bile hep varmış. Var olan büyük bir tapınak. Gerçekten çok ama çok değerli onlar için. Şöyle bir hafiften göstereyim size. Hani yıllar geçti de arkadaşlar, insanlar buraya gelip hala para istiyorlar, sağlık istiyorlar, kaderi istiyorlar. Çok büyük, aşırı büyük bu arada. Ben sadece küçük bir köşesini gösterebiliyorum sizlere. Burada yine bize rehberlik yapan <laughs> dans eden.
Oh, party.
<laughs> Parti?
Party. Yeah, you wanna go party?
Aa. Okey. Arkadaşlar orada parti varmış. Bir partiye gidelim biz de. Burada bir de insanlar kameraya çok sıcakkanlı. Herkes böyle kameraya el sallama falan, böyle heyecanlılar. Bu tapınaklarda şunu öğrendim arkadaşlar. Mesela bizim burçlarımız balık, yengeç vesaire. Ama burada burçlar domuz, maymun vesaire diye gidiyor. Biraz sonra detaylı bakacağım. Abi aşırı kalabalık değil mi ya? Her cadde, her sokak çok fazla insan var. Arkadaşlar burası %90 elektrikli arabalarla dolu. Bunun sebebi de burada elektrikli arabaları şarj etmek bedava.
Bak bir şey değil mi? O kadar güzel kokuyor ki burası arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Buraya insanlar dilek tutup atıyor. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum etrafıma. O kadar güzel ki. Keşke genişten gösterebilsem size de şöyle. Çok büyük, çok güzel bir yer. Çok aşırı güzel bir yer. Hani bana ilginç geliyor yapıları. İnançları ilginç gelmiyor ama yapıları çok ilginç geliyor ve çok güzel geliyor. Eskiden oynadığım oyunlara çok benziyor arkadaşlar. Yani ben çok Çin tarzı oyunlar oynadığım için hatta burayı da Silk Road diye bir oyunda aşırı Jangan'a çok benziyor. Şu an yani şuraya otururum yani ciddiyim otururum. O kadar güzel ki nefes almak. Şundan çıkan büyük ihtimalle bundan gelen bir koku herhalde, bilmiyorum. Aa bak bak burada şey yapıyorlar. Dua ediyorlar. Aslında biz de dua edebiliriz. Şey için değil <laughs> yani, dinden çıkmak için değil de biraz daha saygı duymak için. Ben çok severim. Onlar bize saygı duyuyor arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Size saygı duyan herkese saygı duymak zorundasınız. Size saygı duymayanlara duymayın. Ona bir şey diyemem. Bu beni mi çekiyorsun? <laughs> Adam da beni çekiyor. <laughs> Burada tapınaklar var. Keşke anlayabilsem. Bereket olabilir arkadaşlar. Ya bereket tanrıçası olabilir. Yani bilmiyorum, keşke yanımda bir tane tercüman olsaydı. Yani bir zarar vermek de istemiyorum. Onları çekerken tedirgin oluyorum. Gittikleri zaman çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yani yanlış da anlayabilirler beni, bilmiyorum. Ama çok iyi niyetli insanlar. Beni kimse yanlış anlamasın. Sadece düz mantık yürüterek söylüyorum sizlere. Sizlere şu an acayip geliyor olabilir. İşte bir heykelin önünde dua ediyor, yatıyor gibi düşünebilirsiniz ama zamanında onların inandıkları da buralarda yaşamış. İnançlı kişileri de burada yaşamış ya da heykelleri var arkadaşlar. O yüzden onlara teşekkür ediyorlar, minnet ediyorlar ve dua ediyorlar aslında. Bir beklenti olarak değil, saygı olarak öyle düşünün. Bizim inancımız çok daha farklı. Allah'a inanıyoruz. Biz bu konulara gelirsek çıkamayız. <laughs> Onlar da şöyle bakabilir mesela. Onların açısından bakıyorum. Geldiler, camiye gidiyoruz, namaz kılıyoruz biz de, secde ediyoruz. Onlar da bu şekilde düşünebilir ama hani kendi mantığımızla düşünmemek lazım burada. Onların inançlarına saygı duymak zorundayız ve ben çok seviyorum gerçekten. Bütün insanları çok seviyorum. Yeter ki hayvanlara, doğaya, insanlara zarar vermesinler. Olabildiğince mutlu olsunlar, bir arada olsunlar, savaş olmasın. O yüzden arkadaşlar, çünkü birbirine saygı duyduğun zaman savaş da olmaz, kötülük de doğmaz. Ben buna inanıyorum ve kaç gündür buradayım ve hiçbir şekilde ırkçılığa maruz kalmadım. Hiçbir şekilde problem yaşamadım. Aksine beni gördükleri zaman daha çok yardımcı olmaya çalıştılar. Eğlendirmeye çalıştılar. Önemli olan arkadaşlar iyi bir insan olabilmek. Umarım iyi bir insan olmayı başarırız. Gezelim şöyle biraz daha gideceğim. Bakalım neler çıkacak. Dediğim gibi burada burç olayları çok daha farklı ama birinden öğrenmem <laughs> lazım bunu. Bak buradan alıp oraya koyuyorlar. Anladım. Bak şimdi. Bakın burada bunu yakıyorlar.
Ve burada dileklerini tutuyorlar. Daha sonrasında buraya tekrar koyup yakıyorlar komple, bakın. Oo kanka burası biraz daha bereketli bir yer. Oha burası çok güzel kokuyor. İçeri girebiliyor muyum acaba ya? Ha? Oğlum bir yerlere dokunuyorum böyle de bir şey demesinler diye korkuyorum da bir yerden. Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Abi ben yukarı çıkıyorum. Geliyorsunuz mu? Gidelim hep birlikte. Şöyle bir... Abi çok... Yetişemiyorum ki abi. Çok büyük arkadaşlar yani. Çıkalım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar abi insanları çok saygılı, çok güler yüzlü. Ben hiç daha sinirlisine denk gelmedim ya. Geldiysek de haberimiz yok. Anlamıyoruz da.
Bazıları sesli bağırarak konuşuyor ama sinirliler mi, tarzları mı öyle onu anlamıyorum ama birçoğu sesli konuşuyor.
Onu anlamıyoruz da şey dedi bana, hep böyle sinirli konuşuyorlar gibi geliyor ama normalde
Ama kızdıracak. Özellikle kuzeyde yaşayanlar genelde çok yüksek sesle falan konuşuyor.
çok kalabalık olduğu için yüksek sesle konuşuyorlardı. Oha burada çok güzel ha. Buradan açı da çok iyiymiş. Buradan açı çok iyi işte. Yukarı doğru gidiyorum arkadaşlar. Oo, oğlum bak burada fena bir şey var ha. Burası King artık galiba. Bir şey değil mi? Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Aha. Aha. Onlar için burası bir anıt gibi, bir tapınak. Koruma yok, hiçbir güvenlik yok. Hani hiçbir şey yok. Ama insanlar demek ki hiçbir problem yaşamadığı için hiç kimsenin olmaması gayet normal olabilirdi. Görevli bile yok bu arada. Gizli görevli varsa bilemem ama görevli bile yok. Böyle bir yer arkadaşlar işte. Mükemmel. Aşırı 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 iyi. Ben zaten hep Asya kültürünü merak etmiştim. Yemek falan, yemek benim için çok kolaydı. Hiçbir problem yaşamadım. Ama gezilecek çok yeri var. Sadece buranın gerçekten tarihi, kültürel bilgilerini almak isterdim. Biraz Google'dan okudum ama yani buranın yaşayanından duymak hikayeleri çok daha iyi olurdu. O da olmadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar artık çıkış yapıyoruz. Çok güzeldi. Çok da iyiydi. Ben aşırı beğendim. Bir şeyler anlatamamış olabilirim sizlere ama benim için deneyimleri size aktarıyorum zaten. Şimdi bir şeyler içmek için dışarı çıktık arkadaşlar. Aa burada sokak sanatçısı var. Telif yemeyiz değil mi? Allah.
看到几个人站在一起，他们拿着没 有机 会放回去。
İlk defa kötü yorum yapacağım. Bence sesi kötü. Ama <laughs> belki şarkı bilmiyoruz. Belki onda o öyledir yani. Bu ne? Kedi mi satıyorlar? Abi bir şey değil mi? Bu kediler çok iyi. Şu çok güzel la. Tam bu bizde de var abi ya. Çok değişik değil yani. Aha halıcı. Arkamda bir tane adam var. Beni takip ediyor. Göstereceğim size şimdi. Önümden gidiyor. Arkamdan geliyor bu. Bilmiyorum. Bak şu adam. Tam arkamda hemen. Burnumun önünde. Ama mezarcıdan kaçmaz. Onun ayak sesini şu an beynime yükledim. Uzaklaşıyorum ondan. Yok arkadaşlar burası çok güvenilir bir yer. Aha Nescafe ile alakalı bir yer buldum. Burada kahve içeceğiz. Abi kahve ne kadar güzel kokuyor değil mi? Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar kahvemiz geldi. Bu kardeşim içiyor zaten. Keyfi yerinde. Oo diyor, afiyet olsun. Bir tane de ikram yaptılar bize burada. Sıcak kahvemi deneyeceğim. Sonra bu video burada bitecek kardeş. Yavaş yavaş gideceğiz. Tadını merak ediyorum ama. Çok çok fazla merak ediyorum hatta. Burada kardeşim var.
Nasıl? Hadi hadi. Aa, tamam, yalan söylemiyor. Abi çok güzel bu ya.
Harbiden çok lezzetli.
Çok lezzetli. Böyle kayıp gidiyor. Ne acı ne tatlı.
Aynen, hiç acılık yok.
Tam bir kahve. Bu içtiğim ikinci kahve, ikisi de çok güzeldi. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir videonun sonuna geldik. Allah'a emanet. Görüşürüz.